Selamlar herkese. Geçtiğimiz haftalarda Ekşi Sözlüğe girdim. Aklıma Linux entry'lerine bakmak geldi. Güldüğüm, eğlendiğim entry'ler oldu. Daha sonrasında bunun bir videosunu çekip beraber gülelim diye düşündüm. Bugün sizlerle Linux entry'lerini okuyacağız. Tabii ki 149 sayfa var. Artık 149. sayfadan başlayarak yorumlara göre, videonun uzunluğuna göre bakacağız ne kadar okuyacağımıza. Fazla uzatmadan başlayalım isterseniz. İlk entry'ye bakalım. Akıllı telefonlarda da kullanabileceğimiz bir Linux işletim sistemi olsaydı çok daha iyi olurdu. Android demeyin. Android Google'a ait. Hem bilgisayar hem telefon hem akıllı ev eşyalarında özgür yazılımın en çok kullanılan işletim sistemi olması dileğiyle. Ne güzel. <laughs> Evet, burada kesinlikle bu arada akıllı telefonlarda şu an Linux geliştiriliyor. PinePhone var, Librem var diye biliyorum. Ama bunlar tabii ki Türkiye'de yok maalesef. Hatta Avrupa'daki ülkelere dağıtımı yapılıyor. Amerika'da bile yok diye biliyorum bazıları. Yeni yeni gelişen şeyler. İlerleyen zamanlarda umarım Türkiye'de de görürüz bu tarz telefonları. Gerçi hala gelişim aşamasında inceleyenler var YouTube'da. Belli başlı problemleri var telefonların ama gelişiyorlar. Ve evet, Android aslında Google'a ait ve Android zaten bugün Samsung alsanız, Huawei'ni alırsanız alın. Zaten içerisinde sizi bir sürü takip eden uygulamalarla geliyor. Play Store'da indirdiğiniz bütün uygulamalar zaten sizi sürekli takip ediyor. Belli başlı izleyiciler var içerisinde. Güzel bir yorum olmuş. 8 senedir server adminiyim. Sayısız server yönettim. Bu konuda açık ara liderdir Linux. Ancak user friendly olayına gelecek olursak orada dur derim. Şunu söyleyeyim sadece. Her sabah Windows 10 kurulu laptopumdan bağlanarak yönetirim server dünyasını. Client deyince Windows, server deyince Linux, şalgam <laughs> deyince Adana. Ya şimdi benim bildiğim kadarıyla IT ile uğraşan insanlar zaten genelde terminalde belli hataları bakıyorlar, ona göre çözüyorlar vesaire. Terminal üzerinden bir işte ne bileyim sunucu yönetmek başka, günlük hayatta kullanmak başka. Yani tabii ben burada tartışamayacağım çünkü neden Windows 10 günlük kullanımda Linux'a göre daha iyi yazmamış bu yazıyı yazan arkadaş ama katılmıyorum buna kesinlikle. Yıllardır kendim günlük hayatımda Linux kullanıyorum ve bir sürü arkadaşımın, dostumun cihazına da kurdum. Şunu söyleyeyim, bence Banner o kadar kullanmışsın, bir şans daha ver. Günlük bilgisayarında Linux kullanmayı dene bir hafta. Linux 3 konudan kaybeder. 1. Ofis uygulamaları. LibreOffice falan demeyin, kalbinizi kırarım. Excel'in diğer iş uygulamaları ile entegrasyonun yanından geçemez. 2. Oyun. Bunu konuşmaya bile gerek yok. 3. Terminal. Eninde sonunda terminal ile alakalı olman gereken durum ortaya çıkar ve bu sıradan kullanıcı için zulümdür. Geri kalan için tabii ki Linux. Yavrum Fedora yazmış. Şimdi tartışalım bir ofis uygulamaları. Burada yine bu göreceli bir şey. Mesela birçok insan için LibreOffice yeterli oluyor. Çünkü insanlar Excel dosyasını görüntüleyip Word dokümanlarını editliyor. Yani gerçekten o senin bahsettiğin ekstrem Excel özelliklerine veyahut da ekstrem Word özelliklerine çoğu insanın ihtiyacı yok. Birincisi bu. İkincisi, bunlara gerçekten ihtiyacın varsa hala online kullanabiliyorsun Office uygulamasını, Microsoft Office'in veyahut da OnlyOffice gibi alternatifleri var. OnlyOffice'te de o entegrasyon işlerini vesaire yapabiliyorsun diye biliyorum aynı zamanda. Ama bu zaten birçok insan için, yani birçok son kullanıcı için hiç önemli bir neden değil. İki, oyun, bunu konuşmaya bile gerek yok yazmış.
Neden yok? <laughs> Linux'ta tekli oyuncuların büyük çoğunluğunu oynayabiliyorsunuz. Hatta şöyle gösterelim. ProtonDatabase.com'a girerseniz bugün şunu göreceksiniz. Steam'deki ilk 10 oyunun %40'ı Gold üzeri rating almış. İlk 100 oyunun %70'i, en popüler oyunlardan bahsediyoruz bu arada. İlk 100'ü %77 üzerinde Gold almış ve ilk 1000'i %76 üzerinde Gold ve üzeri rating almış. Bu da yani Gold ve üzeri rating alan bütün oyunlar çalışıyor demek Linux'ta. Hatta Bronze, Silver da çalışıyor ama onun şeyine girmeyeceğim şimdi. Şunu söylemeye çalışıyorum. Oyunlarda Linux'ta aslında gayet çalışıyor. Eğer ki çok online sevdalısı değilseniz, Valorant oynamayacaksanız gayet rahat rahat oynayabilirsiniz. 3 terminal. Terminal işi aslında ben her zaman terminali kullanmayı öneriyorum insanlara. Çünkü işinizi çok daha kolay hallediyorsunuz. Yani Linux'taki insanların terminal kullanmasının bir nedeni var. Çünkü işleriniz çok daha kolay halloluyor. Bundan korkmayıp öğrenirseniz zaten hayatınız çok daha kolaylaşacak. Ama tabii ki herkesin öğrenmesini bekleyemeyiz. Dolayısıyla mesela bugün başlangıç dostu dağıtımlar serisini çekiyoruz. Ubuntu, Linux Mint, Kubuntu tarzı dağıtımlar kurduğunuzda gerçekten terminal kullanmanız gerekmiyor. Her şeyin grafik arayüzü var. Her şeyi oradan halledebiliyorsunuz. Hatta dediğim gibi ben birçok eşe dosta kurdum. Hiç kimseden de öyle bir şikayet almadım. Katılmıyorum. Bu üç noktaya da katılmadığımı söyleyebilirim. Ofis uygulaması noktasında da birazcık katılıyorum. Gerçekten o uç şeylere ihtiyacınız varsa belki yani Word Online'da kullanamayacaksanız evet olabilir. Yeminle çok garip ülkedeyiz. Bir olgunun, kişinin veya nesnenin ya fanatiği ya da düşman olmak zorunda mısınız? Linux'u uzun yıllardır kullanırım fakat kimseye de Linux kullan demem. Çünkü yaptığım işler Linux ile daha rahat olan türden. Evde ise benim dışımdaki sebeplerden ötürü Windows kurulu başka bir bilgisayar daha var. Windows daha iyi diyemem ama evdeki gereksinimler dikkate alındığında Bill Gates bağışçısı oluyoruz. Linux'tan nefret etmeniz kalibrenizi gösterir. Bunun karşı durum da geçerli. Gerçekten bu kadar enerji israfı olunmaz. Bir salın, kim ne istiyorsa kullansın. Burada yazar isyan etmiş. Futbol takımı tuttuğumuzda da veyahut da ne olursa olsun birazcık uçlara kaçıyoruz. Her şeyin ucundayız. Ama tabii ki ortada bir tartışma varsa o tartışmanın argümanlarına bakmak lazım. Yani şimdi ben Linux'u herkese öneriyorum. Bu kanalda öneriyorum. Neden açık kaynak kullanıyorum videoma vesaire bakabilirsiniz. Orada tam nedenlerini söylüyorum ama bunun nedeni aslında bugün siz mesela markete gittiğinizde bir bilgisayar aldığınızda birçok insan için Windows yüklü geliyor değil mi? Ve birçok insan aslında laptopu niçin alıyor? İşte ödev yapmak için, o basit ofis uygulamalarını kullanmak, bir iki video izlemek için vesaire alıyor birçok insan. Windows'un gizliliklerinin ne kadar işgal ettiklerini bilmiyorlar. Tamamen habersizler. Belki bunu söyleseniz bahsettiğimiz kişiler Windows değil Linux kullanacak. Ben bu yüzden yaymaya çalışıyorum. Bu yılın ilk çeyreğine de baktığımızda Chromebook'lar macOS'ten fazla satmış. Neden? Çünkü birçok insan için önemli değil. Hangi bilgisayar, hangi işletim sistemiyle yüklü gelmesi önemli değil. Benim burada yapmaya çalıştığım şey bu farkındalığı yaymak. Neden açık kaynak program tercih etmeliyiz? Neden açık kaynak işletim sistemi tercih etmeliyiz? Ben bunu yaymaya çalışıyorum. Ama tabii ki günün sonunda kimsenin kafasına silah dayamıyoruz. Herkesin nedenleri var. Kullanırsanız kendinize, kullanmazsanız kendinize. Bırakın isteyen istediğini kullansın. İki taraftan da nefret etmek zorunda değiliz ama ben kesinlikle Windows'u sevmiyorum. O çok başka bir şey.
Ama nefret etmek, insanlara zorla bir şeyleri kullandırmak, bu en iyisi vesaire demek iyi değil elbette. Bir diğer yazı. Linux eleştirilerinde benim açımdan kritik eşik şudur. Ne yapalım yani, Windows mu kuralım? Yıllar yılı Linux kullanmış bir birey olarak Windows bir alternatif değil, eziyettir. Sadece macOS'i Linux'a bir alternatif olarak kabul edebilirim. Cidden uzun süre macOS Linux kullanınca Windows kullanılabilir bir şey gibi gelmiyor. Linux kıllıymış, şuymuş, buymuş. Konfor alanı muhabbeti bu. Katılıyorum. The Great. Katılıyorum dostum sana da. Şu an ben Windows kullanmaya çalışsam kullanamam. Kendi kısa yollarıma, buradaki işte workspace'lere, her şeye, kullandığım her şeye A'dan Z'ye o kadar alıştım ki imkanı yok. Yani şu an Windows'u kurup işte zevkli bir şekilde kullanabileyim. Kesinlikle kullanamam. Alıştıktan sonra bırakamıyorsunuz. Her şeyi burada daha hızlı yapıyorsunuz zaten. Windows her şeyi kendine bağlıyor. macOS de aynı şekilde, onlar da kendilerine bağlamaya çalışıyor. Bütün cihazlarınızı kendilerine bağlamaya çalışıyorlar. Evet ve konfor alanı noktasına gelecek olursak her şeyin bir öğrenme süreci var. Bugün siz hangi uygulamayı kullanırsanız kullanın, hangi işletim sistemini kullanırsanız kullanın. Öğrendiğiniz zaman rahat oluyor. Linux aynı şekilde, hani birazcık ön yargıyla yaklaşan insanlar varsa bir konfor alanınızdan çıkıp denerseniz ve öğrenmeye çalışırsanız çok seveceksinizdir diye ben de düşünüyorum. Stabil sunucu ihtiyaçları için çok idealdir. Önceki şirketimde cloud üzerinde kurduğum Linux sunucu yıllardır restart bile edilmeden çalışıyor. Üstelik Hetzner gibi firmaların 4 avro gibi makul fiyatları sayesinde gayet erişilebilir imkanlar mevcut. Bu fiyatlara ülkemizde değil sunucu, sabit IP bile alınamıyor. Web'in büyük çoğunluğu Linux sunucular tarafından hostlanıyor. Nedeni ise hem tabii ki ucuz vesaire olmasın bir yana hem de daha güvenli. Yani gerçekten hiç yeniden başlatmadan işte canlı kernel güncellemeleriyle vesaire güvenlik yamalarını tamamen yapabiliyorsunuz. Hiç yeniden başlatmanıza gerek kalmıyor. Muhtemelen kendisinden türetilen hiçbir işletim sistemi son kullanıcılar tarafından kullanılmayacak çekirdek. İş ve ucuz olması haricinde hiçbir albenisi yok. Bunu öven insanlara karşı biraz uzak davranmanızı tavsiye ederim. Yazılımcı olup fakir olan Linux kullanır, parası olan macOS. <laughs> Ya burada tabii ki yine tartışamayacağız. Bir şeyde tartışabilmek için bir argüman olması gerekiyor. Buradaki argüman ne? Neden işte son kullanıcılar tarafından kullanılmayacak çekirdek? Şu an argüman sunmadığı için şunu söyleyebilirim. Onlarca eşe dosta Linux makinesi kurdum. Linux Mint, Elementary OS tarzı işletim sistemleri kurdum. Hiçbirisi de bana gelip ya kardeşim ben bunu kullanamıyorum al çek git demedi. Hatta daha rahat kullandılar. Windows işletim sistemini kursaydım bir ay sonra bilgisayar virüslü, adware dolu bilmem ne şekilde gelecekti karşıma, ya bunu düzeltir misin diye. Aylar geçiyor, hala insanlar rahat bir şekilde kullanabiliyor. Bununla tartışamam tabii ki, böyle bir yazıyla tartışamam. Yani yazılımcı olup fakir olan Linux kullanır. <laughs> Parası olan macOS. <laughs> Evet. Tepkili Tosmur demiş ki 2021 yılında bu boku hala evde kullanan %100 kanser olur.
Bir şey diyemeyeceğim yine. Aynı şey, aynı şey. Açık kaynak bir işletim sistemidir kesinlikle. Mac Efsane demiş ki bu gibi başlıklarda Linux işletim sistemi değil işletim sistemi çekirdeği olduğunu belirten uber zeki insanlar olur genelde. Aklıma geldi, sinir oldum. Ulan biz biliyoruz çekirdek <laughs> olduğunu, ne diyelim. Teker teker distroların ismini mi söyleyelim? Linux değil, GNU Linux diyeceksiniz. GNU yan çizgi Linux. Türkiye'de değil sadece, yabancı yerlerde de öyle. Yani insanlar Linux Linux diyor. Birisi oradan çıkıp ya kardeşim sen Linux diyorsun ama o çekirdek Linux öyle değil. GNU Linux diyeceksin. Tabii geyik de oldu artık. Yani insanlar bunun geyiğini yapıyor da. Bir sonraki sayfaya geçtik. Peninsular kullanamadığı sürece gündelik kullanıcı için iyi olmayacağı yönündeki açıklamalar var. İşletim sisteminin kullanıcı dostu, stabil ve iyi olup olmadığını Peninsulara soracaksın. <laughs> Evet abi, çok iyi. Berkecanların da kullanamadığı söylentiler arasında ama ben kendime sudo apt get install app yazamadı dedirtmem diyemediği için henüz açıklama yapılmış değil. Evet, bu arkadaşlar az önceki yazıya güzel bir diss atmışlar. Gündelik kullanıcıya uyup uymadığını ne başlıkları altında inceliyoruz. Bence gayet Linux Mint, Ubuntu, Elementary OS vesaire bunların hepsi rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Masa üstüne sağ tıklayıp yenile tuşuna basamadığı için kullanıcı dostu olmadığını iddia eden insanlar vardır. Halbuki Diana teyzemiz 15 dakikada bütün işlerini halletmeyi öğrenebiliyorken son kullanıcıya hitap etmediği söyleniyor. Bakalım bir YouTube bağlantısı. Bunu biliyorum ya, bu kanal Arch Linux vesaire de kurduruyor annesine. <laughs> Eğlenceli bir kanal, evet. Burada söylemeye çalıştığı şey aslında sizin o terminalden yani çok zor çok zor dediğiniz şey 3 kelime giriyorsunuz bir satıra ve bütün sisteminiz güncelleniyor. Ve tabii ki güncellemeler yine istediğiniz zaman yapılıyor. Yani kafasına göre bir anda bilgisayarınız yeniden başlatılıyor gibi bir şey yok. Donanım kaynağını sömürme noktasında da yine minimum kullanıyorsunuz her şeyi. Windows kullanırken benim kaç defa durduk yere bilgisayarda hiçbir şey açık değil. İşlemci kullanımım kendi kendine artıyordum. Bunun hakkında çözümler vesaire ve tek ben değil tabii. Milyonlarca insan aynı sorunu yaşıyordu ve internette çözümü vesaire mevcuttu. Ve tabii arka planda neler olup olmadığını zaten hiçbir zaman bilemiyorsunuz. Orası ayrı bir nokta. Altı üstü bir PDF açmak için adware içeren program kurduğun sistem kullanıcı dostu oluyorsa tertemiz PDF uygulamasını built-in veren sisteme ne garezi var bu insanların anlamış değilim. Evet, mesela <laughs> Windows'ta RAR uygulaması bile yok arkadaş. Yani indiriyorsunuz, RAR uygulaması gelmiyor. PDF uygulaması indirmek için işte internetten insanlar bir şeyler araştırıyor, indiriyor. Sonra ileri ileri yaparken saçma salak programlar, adware'ler kuruluyor insanların bilgisayarına. Sonra uğraş uğraş dur. %100 katılıyorum. Argümanlarla tartışmak lazım en basitinden dediğim gibi. Kötü kötü yazan insanların doğru dürüst bir argümanını göremedim şimdiye kadar. Buradaki arkadaşlar döktürmüş Vladimir Bangalov. Sudo apt yazmaya üşenen kullanmasın zaten. Sistem son kullanıcı için değil ki. Evet, kullanıcı dostu değildir. Hatadan zevk almak ve onları çözmek için uğraşmak için Arch Linux bile kurulur. Yani diyeceğim şu ki ben ekşiye girerim, Counter oynarım falan diyorsan kurma, niye kuruyorsun? Katılmıyorum dostum. Kesinlikle katılmıyorum. Birincisi sudo apt yazmanıza hiç de gerek yok aslına bakarsan. Bunun için işte grafik arayüzlü uygulamalar var. Arch'ta bile var. Pamac var. Açın, kurun. Yani hiçbir şekilde sudo apt, işte paru, yay vesaire kullanmanıza gerek yok istiyorsanız. İkincisi sistem son kullanıcı için değil ki. Hayır, sistem son kullanıcı için aslında. Yani Bu dağıtımdan dağıtıma göre değişir. Bazı dağıtımların bazı versiyonları hiçbir şekilde son kullanıcıyı hedeflemez. Tamamen işte yazılımcılar veyahut da geliştiriciler içindir. Bazıları tamamen son kullanıcı hedefler. Linux Mint mesela, hep Linux Mint diyorum ama ya da Elementary OS ya da Pop! OS, yani bunlar hadi gelin power user'lar, geliştiriciler size hedefliyoruz demiyor ki bu insanlar. Tabii ki geliştiriciler de kullanıyor. Ayrı bir nokta ama bu dağıtımlar son kullanıcıyı hedefleyerek yapılıyor. Kullanıcı dostu değil kısmına kesinlikle katılmıyorum ve tabii ki şu var. Hatadan zevk almak ve onları çözmek için uğraşmak için Arch Linux bile kurulur yazmışsın. Buna katılıyorum elbette. Yani sen kendin bu konularda eğlenmeyi seviyorsan TTY'den Arch Linux kur. Yani bunu yapmak istiyorsan yapabilirsin. Sistemi baştan aşağı kendin kur. Yani bütün işte saat ayarlarını kendin yapacaksın. A'dan Z'ye bütün programları kendin kuracaksın vesaire. Bunları yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Ama onu isteyen kişi yapar. Yani son kullanıcı eğer ki istiyorsa bugün şu USB'sine direkt ISO dosyasını yazdırıp grafik arayüzüyle kurabilir sistemini ve rahat rahat kullanır. Ekşiye girecekseniz ve Counter oynayacaksanız kesinlikle Linux kurmanızı tavsiye ederim. 2021'deyiz ulan, 2021 ve hala Linux dağıtımlarının hiçbiri tam manasıyla kullanıcı dostu değil. Bunu kullanıp adolesan fantezisi yaparak özgür yazılım nidaları atmanıza bir şey demiyorum. Ancak Linux dışında olanların esarette yaşadığına dair en ufak bir emare göremiyorum. Hani film izleyeyim, nete gireyim diyen birisi için ideal bir seçim olabilir. Biz eskiden kurunca kendimizi bir havalı hissederdik, büyüdük ve geçti. Şu ana kadar herhangi bir argüman yok. Şimdi şu noktayı yani sesli okuyordum ama sonra baktım çok küfür var. Eleştiriler GNOME'a geliyor. Uzun süredir GNOME kullanmadım ama ya bu bence yersiz bir eleştiri. Yani çünkü eğer ki sen GNOME'u eleştiriyorsan GNOME'a direkt laf etmen gerekli. Linux dağıtımlarının hepsine, bütününe laf etmemen gerekli. Yani çünkü senin derdin mesela bugün şeyse masaüstünü göster butonunun için ayrı bir applet yüklüyorsan derdin buysa bunu yapmayan başka bir şey yükleyebilirsin mesela. Masaüstü noktasında benim masaüstümde de hiçbir şey yok bu arada. Ben kullanmıyorum. Yani masaüstü ikonları vesaire kullanma gereği ihtiyacı hissetmiyorum ama ben buradaki eleştiriyi çok fazla anlamış değilim. Dediğim gibi GNOME'da kullanmadığım için çok fazla cevaplayamayacağım. Ama eğer ki eleştirin GNOME'sa ve GNOME geliştiricilerine ise oraya yazman gerekli. Onlarca masaüstü ortamı var. İstediğin herhangi birini seçip baştan aşağı kişiselleştirebiliyorsun. Mesela ben şu an XFCE'yi kullanıyorum. Sadece üst tarafta bir polybar var. Bu benim isteğim. Ben bu şekilde kullanıyorum. Ve ben de senin bahsettiğin gibi işte herhangi bir burada dock veyahut da herhangi bir şey kullanmayı sevmiyorum mesela. Hiçbirisinin tam manasıyla kullanıcı dostu olmamasının buradaki argümanlarla alakası olduğunu düşünmüyorum. Yani direkt Ubuntu ya da GNOME'ysa eleştirin, bunu yazabilirsin ama insanların anlamadığı bir şey var. Benim kanalda sürekli yorumlar geliyor bu noktada. En iyi dağıtım ne, en iyi dağıtım ne, ne kurayım? En iyi dağıtım diye bir şey yok. Yani siz zevkinize göre bir dağıtım kurarsınız. Mesela ben de şu an Arch Linux yüklü. Daha önceden tecrübeniz varsa istediğiniz her şeye benzetebilirsiniz. İsterseniz KDE'yi masaüstü ortamını yüklersiniz. İsterseniz XFCE'yi masaüstü ortamını yüklersiniz. İstediğinizi yüklersiniz ve onun üstüne programları kurarak A'dan Z'ye dilediğiniz gibi kişiselleştirebilirsiniz. Ha sen bunu yapmak istemiyorsan herhangi bir dağıtım indirip mesela işte Manjaro'yu indirip Manjaro'nun KDE versiyonunu indirebilirsin. Manjaro'nun XFCE versiyonunu indirebilirsin. Veyahut da Mate indirebilirsin. Ve Linux Mint Mate versiyonunu kullanırsın vesaire. Dağıtımdan dağıtıma atlayan insanları da anlıyorum. Adamların kendi zevki yapabilir yani bunu. Terminale kod yazma fetişiniz mi var? Terminalle alıp veremediğini arkadaşım bilmiyorum. Driver desteği sorunu olunca topu üreticiye at. Driver desteği sorunu olunca tabii ki topu üreticiye atacaksın. Yani çünkü adamlar çoğu zaman driverlarda bir problem olduğunda bunun nedeni driver üreticisi kaynak kodlarını açmamış oluyor veyahut da Linux hakkında hiçbir sürücü paylaşmamış oluyor. Tabii ki böyle bir durumda driver sürücüsü hiçbir şekilde bir şey paylaşmadığı zaman Linux kernel yazan arkadaşlarım kendi başına çözmesi gerekiyor. Tabii ki bu noktada topu üreticiye atacaklar yani. Ne alaka? Hayır, oyun sorunu olursa SteamOS'i göstermeye gerek yok. SteamOS'in yaptığı şey aslında Proton kullanarak Windows oyunlarını çalıştırmak. Herhangi bir Linux dağıtımında da Proton kullanarak Windows oyununu çalıştırabiliyorsun. Videom var benim. Office nerede diye arayanlara LibreOffice'i göster. Sorun ne? Anlamadım. Yani bu LibreOffice'in niye insanlar çekemiyor onu da anlamıyorum açıkçası. Birçok insan için LibreOffice gayet yeterli. Oğlum bakın driver falan bilmem, ben yazılım bana ayak uydurmalı, ben yazılıma değil hazır kurulu gelecek önüme. Oyun desen zaten kısıtlı. Office desen muadilleri Microsoft'a denk gelir, gece gece sınırım zıpladı bak ya. Hazır kurulu gelecek önüme. Evet, her şey hazır kurulu geliyor zaten. Birçok dağıtımı kurduğunuzda yukarıdaki arkadaşın da yazdığı gibi PDF okuma dosyaları kurulu geliyor, LibreOffice kurulu geliyor. Sen Microsoft Windows'u kurduğunda hiçbir şey kurulu gelmiyor çoğu zaman önüne. Ne Office ne bir şey. Hatta önüne istemediğin bir ton uygulama geliyor ve hiçbir şekilde bir zip uygulaması gelmiyor mesela sana. Oyun desen zaten kısıtlı. Neye göre kısıtlı? Az önce gösterdim. Steam'de en popüler olan ilk bindeki oyunun %77'si rahat bir şekilde çalışıyor ve hiçbir geliştirici direkt Linux'a destek vermemesine rağmen. Office desen muadilleri Microsoft'a denk değil. Ne açıdan? Son kullanıcılar için çoğu zaman denk. Gece gece sinirim zıpladı bak ya. Ne diyelim dostum? Sakinleş. Ya burada tamamen bir nefret kusması mevcut. Niye bu kadar sinirin zıplıyor bilmiyorum. Kullanmak istemiyorsan kullanmayabilirsin dostum ama buradaki çoğu şeyin doğru olduğunu söyleyemem. Madem bu kadar boktan evde Linux kullanan ne varsa atıyorum çöpe. Akıllı telefon, modem, televizyon, Raspberry Pi, uydu alıcı, şaka Linux from Scratch kullanarak meditasyon <laughs> yapınca yorgunluğum kalmıyor. Peninsular kullanamadığı sürece Berkecanların da sevemeyeceği işletim sistemidir. O yüzden Berkecan diyoruz. Her bokun fanatiği bizim millet ama Windows 10 çok iyi. Ama Windows 10 çok iyi, çok süper. Evet, Windows 10'un yazılım oyun desteğini al, Linux'a entegre et. Windows'un suratına kimsenin bakmayacağını yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Yani şimdi burada çok uzun bir yazı yazmış ama sadece şurayı söyleyecek olursak Adobe Photoshop kullanmak zorunda olduğu için ya da Adobe ürünlerini kullanmak zorunda olduğu için Linux'a geçemeyen birçok insan biliyorum mesela. Birçok insan tanıdığım oyun da oynamıyor. Yani ve oyunların da dediğim gibi tekil oyuncuların büyük büyük çoğunluğu çalışılıyor. Yani Cyberpunk çıktığı ilk gün Linux'ta çalışmaya başladı. Bakın Dağıtımcı destek vermiyor. Oyun dağıtımcısı desteği vermiyor, Linux desteği, ama çıktığı ilk gün çalışmaya başlıyor Wine Proton sayesinde. Adobe vesairede ilerleyen zamanlarda belki web bazlı olursa insanlar daha da çok gelmeye başlar. Linux güzeldir, hoştur. Yıllardır web sunucularım için CentOS kullanıyorum. Mükemmel bir stabillik. 4 sene 4 sene uptime'ı olan bir sunucum oldu. Ama gel gelelim günlük hayatta Windows 10 dışında olmuyor arkadaşlar. Olmuyor yani, bir hevesle kullanmaya başlıyorsun. Sonra bir şey kurmanız gerekiyor. Bu ister oyun ister sizin için önemli bir program olsun. Linux'la ilgili sıkıntılar yaşamaya başlıyorsunuz. O sebeple günlük işlerde kullanamadığım bilgisayarda Windows mecburi gibi bir şey. Sunucularımda ise Linux'tan vazgeçmem. Sunucuda zaten birçok insan Linux'tan vazgeçemez. Orası ayrı bir nokta. Vazgeçemezsiniz. Yani hem güvenlik ve gizlilik noktasında olsun. Günlük hayatta neyi kurmak istiyorsun? Kuramıyorsun mesela. O önemli. Alternatifleri hiçbir şekilde kullanamıyorsan yapacak bir şey yok. Belki bilgisayarın iyiyse, sağlamsa VirtualBox kurabilirsin Linux'un içerisine. Öyle kullanabilirsin. Ama onun dışında tabii ki yapacak bir şey yok. Şahsen uygulamaların hepsinin alternatifini Linux'ta buluyorum ve onları kullanıyorum. Ekşi Sözlük bu tarz bilim, teknoloji ve tıp gibi konularda bir zorunluluk getirmeli. Bilen de bilmeyen de herkes istediğini yazıyor. Sonra binlerce yanlış bilgiyi Google'a indeksliyor. Sonra o yanlış bilgiye sahip birçok bilgisizler ordusu doğuyor. İnternette faydalı ve doğru teknik bilgi sayısı %20'lerin altına inmiş durumda. Bence bir skala olmalı, bilginin yanlış olduğu ispatlı şekilde girildiği ve birçok kullanıcı tarafından onaylandığı zaman o bilgi soluk gözükmeli ya da başlıktaki doğrulanmış bilgi üste çıkmalı. Dostlar, yani hiçbir şekilde Ekşi Sözlük'te yazan bir şeyi doğru veya yanlış diye almayın. Kesinlikle almayın. Her zaman kendi araştırmanızı yapın. Son bir sayfa daha okusak mı bilmiyorum. Çok uzun oldu zannedersem. Vizyonu ve bilgisi aşağıdaki kadar olan tiplerin eleştirdiği işletim sistemi. Diyorlar Linux bedava. Ulan niye bedava? Bir bok yapmıyordu. O yüzden bedava, tüm işi senin. <laughs>
Bu gemi şuradan çıkıp okyanusu geçtiği zaman baş aşağı mı gidiyor? Veya uçak alttan geri yukarıya gelirken iki takviyeyle mi çıkıyor? Değil mi?
Ya bu okumayacağım arkadaş, yukarıdaki yazıya cevap vermiş zannedersem. Son bir entry daha okuyup videoyu sonlandırıyorum. 50 bin keredir yazdık. Kardeşim istemiyoruz sizi. Kapalı kodlu ananızın nikahına kadar sizi takip eden işletim sistemlerinizle. Belki gelip buraya Linux oyun desteklemiyor veya masaüstüne uygun değil gibi gerizekalı tespitlerinizi sıçmayın. İlginç cümleler. <laughs> Saatlerce update yapan antivirüs falan yüklediğiniz işletim sistemlerinize mutluluklar dilerim. İki tarafın da ucu var diyoruz ya. Ya bu arada tabii ki katılıyorum yani Dr. Joe Master ne açıdan katılıyorum? Yazdıkları doğru. Masaüstü laptop piyasası hariç şu an bütün noktalarda Linux genel anlamda domine ediyor. Ama şu da bir gerçek. Yani zaten benim mesela kanalda ikna etmeye çalıştığım hard Windows'çu olan arkadaşlar değil. Yani onlardan bahsetmiyorum. Yani bir insan zaten neden sonuna kadar Windows'u savunurken ne gibi bir nedeni olabilir bilmiyorum. Yani yazdığı gibi sizi A'dan Z'ye takip eden bir işletim sistemi, kapalı kaynaklı. Arka planda ne yaptığını hiçbir şekilde bilmiyorsunuz. Bilmiyorum, bu videoya yeni gelen insanlar olursa Cem Yılmaz'ın skecini falan atarlar belki yoruma. Önemli olan bir kişinin verisi değil, milyonlarca insanın verisi bir araya gelince çok değerli hale geliyor. Katılıyorum ama katılmadığım bir nokta. İstemiyoruz sizi vesaire kime dersiniz? Ha, hakikaten belki çok Bunun fanatiği olan insanlar, dibine kadar Windows savunan insanlar. Ya onları zaten ikna etmek için bir şeye uğraşmaya gerek yok. Benim burada hedeflemeye çalıştığım şey hiç bilmeyen insanlar. Yani daha önceden açık kaynak terimini duymamış, Linux'u duymuş ama daha önceden hiç bilmeyen insanlar, bu tarz insanlara ulaşmaya çalışıyorum ben kanalda. Günün sonunda daha önceki entry'lerde de gördüğümüz gibi kimsenin kafasına silah dayayamayız. İstemiyorsanız kullanmayın. Yani gelip de burayı da hakikaten saçma sapan az önce başka bir sürü cahilce yazı okuduk. Kendi nefretinizle işgal etmeye gerek yok. Evet ve bu yazıyla da bitiriyorum. Bilmiyorum siz de okurken benim kadar eğlendiniz mi, güldünüz mü ama umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Özellikle teknolojiyle ilgilenen arkadaşlarınız varsa kanalı ve videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni gelen içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olup çana basabilirsiniz. Biliyorsunuz aynı zamanda Odysee'de yayın yapıyorum. Odysee YouTube alternatif açık kaynaklı bir video paylaşım platformu. Odysee'de reklam yok. Video izledikçe LBRY coin kazanıyorsunuz ve bu coinleri dilediğiniz yayıncılara bağışlayarak destek olabiliyorsunuz. Aşağıdaki bağlantıdan kayıt olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.